Riyazat yap. Riyazat. Biz riyazatı işte az yemek, az uyumak, az konuşmak olarak biliyoruz. Doğru. Ama değil. Bugünün riyazatı az yemek değil. Bugünün riyazatı az uyumak değil. Bugünün riyazatı farzlara sımsıkı yapış. Bugünün riyazatı haramlardan uzak dur kardeşim. Haramlardan uzak dur. Asıl riyazat bu. Hani derslerde derim ya, onun nefsi kırk yıl pekmez istemiş, o nefsiyle mücadele etmiş, kırk yıl pekmez yememiş. Ben o zata diyorum ki gel, gel sen bu zamanda bırak pekmezi. Sen gözünü haramdan koru, ben seni alkışlayayım. Gel bu zamanda beş vakit namazı camide kıl, ben seni alkışlayayım. Bırak pekmezi ye, pekmez helal. Bal helal. Helal yoldan kazan ye. İstersen kazanla ye. Ama farzlara sımsıkı yapış. Bu zamanın riyazatı farza sımsıkı yapışmak. Bu zamanın riyazatı haramdan uzak durmak. Bu zamanın riyazatı gösterişten, şatafattan, şatahattan uzak durmak. Şatahat ne? Sende bir şey olmadığı halde varmış gibi göstermen. Şatafat ne? Desinler diye bir sürü lükse, bir sürü israfa girmen. Bu zamanın riyazatı bu. Nefisle mücadele bu. Neymiş? Bilmem ne kahvesi içmezse olmazmış. Türk kahvesinin içine ne oldu? Domuz mu girdi? Yok. O ne o? Starbucks'ta kahve içecekler. Dolacak bir de zınga zınk. Ne? İsrail'e mermi parası. Umurunda değil hiç kimsenin. Örtülüsü de orada, sakallısı da orada. Örtülüsü de orada, sakallısı da orada. Dervişi de orada. Mücahitim diyen de orada. Ondan sonra kahrolsun İsrail. Otur lan yalancı. Kahrolsun İsrail diyecekmiş. Her tarafları Avrupa malı dolu. Lüks mallarla donatmışlar kendilerini. Ondan sonra git kahrolsun İsrail'de. Sen önce yabancı markalardan kurtar kendini. O Gucci çantalarınızı satın önce bir. Gucci ayakkabılarınızı satın önce bir.